Sahnesinde gördüler birbirlerini. Hamdi daha ilk görüşte sevmişti Meryem'i. Aklından bir türlü çıkaramıyordu o kızı. Sonunda iki satırlık bir mektup yazdı gönderdi. Derken mektuplar birbirlerini kovalamaya başladı. Önce otelin penceresinden selamlaştılar. Sonra da Meryem, Hamdi'nin buluşma teklifini kabul etti. Kasabanın berisindeki korulukta buluştular. Mert, açık sözlü, samimi delikanlıydı Hamdi. Hayatta Meryem'in hiç görmediği, tanımadığı bir erkekti. Bir anda kaynaşıverdiler. Aşkları dillere destan oldu, evlenmeye karar verdiler. Gel gör ki Hamdi'nin babası Hacı Recep, şiddetle karşı çıktı evlenmelerine. Ailesine bir şarkıcı kızı gelin olarak kabul edemezdi. Evlatlıktan reddederim seni dedi Hamdi'ye. Ama aşk ferman dinlemez ki. Ertesi sabah Meryem'i camiye götürdü. Orada tövbekar oldu kız. Sonra da belediyede nikahlandılar. O gece başka bir şehre göç ettiler. Orada dükkan açtı. İkisi için rüya gibi bir hayat başladı. Çılgınca seviyorlardı birbirlerini, ölesiye mutluydular. Herkes yeni evlilere örnek diye gösterirdi onları. Bir müddet sonra Tanrı onlara ilk evlatlarını verdi. Mehmet koydular adını. Aradan birkaç sene geçti, aslan gibi oğulları daha oldu. Süleyman dediler adına. Sonra gene seneler geçti, Mehmet'le Süleyman okula giderken üçüncü oğulları yani Kemal'leri doğdu. Ama ölüm kol geziyordu etraflarında. Bir kamyon tamir ederken Hamdi arabanın altında kaldı. Oğullarını Meryem'i sayıklaya sayıklaya öldü. Onu toprağa verdikten kısa bir müddet sonra da alacaklılar üşüştüler dükkana, sonra da eve. Elde avuçta ne varsa hepsini icra yoluyla aldılar Meryem'in elinden. Artık o kasabada kalmanın anlamı kalmamıştı. Bir sabah oğullarıyla uzaktan seyretti İstanbul'u. Artık burada çalışacak, oğullarını burada yetiştirecekti Meryem. Babalarına layık birer evlat olarak yetiştirecekti. Ufak bir gecekonduya sığındılar. Kol kanat gerdi Meryem evlatlarının üzerine. Onlar mışıl mışıl uyurken sabahlara kadar gözüne uyku girmedi. Bütün güçlüklere göğüs gerecek, onları yetiştirecekti. Babaları gibi mert, dürüst, çalışkan birer erkek olarak yetiştirecekti. Günlerce iş aradı durdu. Mehmet'le Süleyman okuldan olmasınlar diye her işi yapmaya razıydı. Ama daha ilk günden kapıldılar çocuklar çevresinin tesirine. Gördükleri kötü örnekler onlar için hayatlarının gayesi oldu sonunda. Serseriler gibi silah kullanmaya, kabadayılığa, soyguna özendiler. Anaları ne kadar yalvardı yakardıysa nafile. Bir türlü okula ısınamadılar.
Günler geçtikçe bu özenti tutku haline geldi. Anaları bir gece yatakta onların üzerini örtüp, ufacık Kemal'i kucağında sallarken onlar ertesi sabah evden kaçmanın planlarını kurmuştu. Kaçtılar, gittiler ve aradan yıllar, uzun yıllar geçti.
Daha yatmayacak mısın evladım?
Yarına imtihana alacak. Ameliyata alacak beni profesör. İyi hazırlanmam lazım anacığım.
Oğlum, bir çay içseydin bari.
Sağ ol, sağ ol. Hadi sen git yat bakalım. Hadi bakalım. Yarın tam 6'da kaldır.
Kaldırırım oğlum.
Meryem abla! Hayırlı işler Meryem abla.
Hayırlı işler oğlum. Gene sucuk ekmek mi?
Aslan ablacığım, ya öyle açım ki önüme çıkan ilk trafik polisini yiyebilirim.
Evlenseydin Naciye kızla, sabah ekmeğini hazırlayan biri olurdu.
Sabah sabah evlilikten bahsedip işin uğrunu bozma. Hem madem o kadar heveslisin, kendi oğlunu evlendirsene.
İnşallah doktor çıksın da.
O kadar bekledikten sonra hamamdaki nalınlar da çiçek açar. Hop, geldi aslanım işte.
Oğlum!
Oğlum geç kaldın. Serpil sokak başında beklemekten ağaç oldu.
Ya Şemsi abi!
Ne kızıyorsun be? Çaktırmadan söyledim. Anam duymadı ki.
Gel, sen bakma bu deliye. Dur, sana sonra vereceğim. Güle güle oğlum.
Bak gammazlık gibi olmasın ama Meryem abla, senin oğlanla Serpil, yani koalisyon kurmuşlar. Galiba sandık başına götürecekler seni.
Sen ne dedikoducusun be! <laughs>
Günaydın.
Günaydın. Geç kaldım bu sabah.
Sabaha kadar çalıştım.
Profesör dünkü ameliyattan sonra doçentlerle asistanların yanında seni herkese methetmiş. Başhemşire Hayriye Hanım işitmiş, asistanlığı garanti diyor.
O zamana kadar köprünün altından çok su geçer.
Seni şöyle ünlü bir operatör olarak düşünüyorum da.
Ben de seni şöyle hanım hanımcık bir ev kadını olarak düşünüyorum da.
Yani ben doktor olamaz mıyım, öyle mi demek istiyorsun?
Ne demek istediğimi domuz gibi anlıyorsun. Bir anlamadım de, hemen şuracıkta duvarın arkasında anlatayım sana.
Anladım, anladım. <laughs>
Aa, Kemal değil mi bu?
Tabii Kemal, yanında da fıstık gibi bir kız var.
Yavaş be! Abi! Mehmet abi! Süleyman abi!
Koçum benim. Ulan herife bak be! Hayırsız herif, hayırsız! <laughs>
Adam abilerim ne yapıyor diye bir uğramaz mı be? Bir senedir yüzünü görmedik.
Abi, biliyorsun yazında Kuşadası'nda çalıştım. Ne haber?
Fakir fukaraya dağıtılacak bir emanetimiz var. Bayram geliyor ya.
Anamıza da uğrarsınız ha?
Hı hı, tabii. Tabii.
Ben de geleyim isterseniz, belki faydası olur.
Hiç olmaz, sen dersine git.
Abi.
Sen git, bizi affetmeyecek. Ama evlatlık vazifesini yapacağız sonuna kadar. Halil!
Buyur abi.
Kardeşimle küçük hanımı üniversiteye bırakacaksınız.
Zahmet olacak abi.
Hı. Biz görmeyeli bu çocuğun terbiyesi bozulmuş. Ne dersiniz?
Her yerde efendiliğiyle meşhurdur.
Ama abilerinin sözünü hiç dinlemiyor. Belki sizinkini dinler ha?
Serpil. Hem komşumuz, hem de sınıf arkadaşım.
Hadi yallah.
İki arabayla geldiler.
Fakir fukaraya para dağıtacaklarmış. Aslan gibi delikanlılar.
Gelip elini öpecekler herhalde Meryem Hanım.
Hiç gelmesinler. İkisi de oğlum değil benim.
150 bin lira. Makbuz Reşit Akbaş diye yazılacak.
Sağ olun, sağ olun.
Bu 50.000 de bizim ikimizden. Makbuz istemez.
Yavrularımız adına teşekkür ederim.
Bayramda bir kamyonla elbisede papuçta ne isterseniz getireceğiz. İhtiyaç listesi verin.
Hülya tutturdu, ille getireceksin diye.
Ya doğru dürüst elbisem bile yok.
Bırak aptallığı canım.
Hem Serpil ne olacak? Düşünsene.
Seni çağırıyor oğlum, seni! Bu yaştan sonra sana çapkınlık mı öğreteceğiz ha? Tamam mı? Tamam mı?
Elini öpmeye geldik ana.
Yaklaşmayın.
Hala o eski düşmanlık bana.
Anlattılar. Yoksul yavrulara para dağıtmaya gelmişsiniz. Doktor beyin yerinde olsam o kanlı parayı yüzünüze çarpardım. Kapısında kulluk ettiğiniz Reşit Bey olacak o kanlı katil! Bayram arifesinde üç beş öksüzü sevindirmekle Allah'ımı kandırıyor! O parayı dağıtmakla siz vicdanınızı mı temizliyorsunuz? Konuşsana! Konuşsana! Kaç kişiyi vurdunuz bunlarla? Ha?
Senin oğlun katil değil ana.
Katillere hizmet etmek katillikten daha mı şerefli? Babanız üstünüze titrerdi sizin. Mehmet'im mühendis olsun derdi, Süleyman'ım da olsun derdi. Büyük adam olsunlar! Herkese iyilikleri dokunsun! Onların şerefleriyle övüneyim derdi. İşte oğulların Hamdi! Allah'ıma yemin ederim, ikisini de kötü yoldan çevirmek için ölesiye çarpıştım. Ama dönmediler. Eli silahlı katillere uşak oldular. Çok zenginler, çok paraları, arabaları, malları, mülkleri var. Ama o para uğruna insanlara kötülük ediyorlar. İşte oğulların Hamdi! Bir tek Kemal'im kaldı bana. Babasının yüzünü o ak çıkartacak. Onunla övüneceğim. Hiçbir zaman sizin kadar zengin olmayacak Kemal'im. Ama şerefiyle yaşayacak. Katillere uşaklık etmeyecek. Elinizdeki kanı silmeden gelmeyin bana. İkinizi de affetmeyeceğim o güne kadar. Gelmeyin bana. İkinizi de affetmeyeceğim o güne kadar. Mehmet diye, Süleyman diye oğullarım yok benim diyeceğim. Gidin artık, hadi!
Parayı dağıttınız mı?
Evet efendim.
Güzel. Makbuzu muhasebeye verin. Süleyman, sen Basri'ye uğra. Bir Avrupa turnesi işi olacak.
Turne mi?
Almanya'dan alınıp verilecek bazı mallar var. Turne perdesi altında. Sen gideceksin. İstediğin şarkıcıları, orkestraları seçersin.
Anladım efendim.
Kamyonlar yarın hududa gelmiş olacak.
Ben mi karşılayacağım?
Evet. Depolamayı ayarla. Ayrı ayrı yerlere boşaltın. Birisi baskına uğrarsa diğerleri kurtulsun.
Ben de öyle düşünmüştüm efendim.
Baba! <laughs> Babacığım! Beni görmeden mi gidecektiniz?
Ne kadar? Bu hafta tam 30.000 çektin.
Terzi, sonra otomobilin tamiri, parti, hepsi bir araya geldi.
Peki, yazıhaneye uğra vereyim. Dün gecekiler Hilmi'nin adamları mıydı?
Evet efendim.
Ortaklık teklif ediyorlar, kovdum serserileri. Dikkatli olun.
Onların kurşunu bize işlemez.
Muhasebede 100.000 liran var, git al.
Ne parası?
Yeni araba almışsın bana sormadan. Biz daha ölmedik. Evlatların masrafını babalar görür.
Sağ olun efendim.
Bankalara uğrayacağım, sonra gazinodayım, erken gel.
Hı hı.
Hı.
Teşekkür ederim. Seni gördüğüme çok sevindim. <laughs> Ben de öyle. Nasılsın?
Merhaba.
Sonra konuşuruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tanıştırayım.
Merhaba.
Kemal, Hülya.
Mersi. Birbirimizi tanıyoruz canım. Bütün kabahatim sizden bir sınıf daha küçük olmak mı? Dans eder misiniz?
Vallahi ben pek bilmem ki.
Ben size bir saatte öğretirim. <laughs> Hadi, hele biraz kafa dumanlı oldu mu tamamdır.
Ama...
Çekinmeyin canım, biraz hareket edin. Evet, şöyle benim gibi yapın, hadi. Yaklaşın. <laughs> Biraz daha hareket edin, hadi canım. Olacak, göreceksiniz, hadi.
Yine mi Hülya? Bırak o kızı abi. Bizim dengimiz değil. Tepeden bakıyor insana. Sanki lağma bakar gibi.
Hadi Kemal, ne duruyorsun, dans etsene.
Davetin için teşekkürler.
Ben davet etmedim ki seni, arkadaşlara söyledim, zorla getirttim. <laughs> Seni tanımak istiyordum.
Tanıdın işte.
Çok mutlu oldum, ya sen?
Ben de.
Yarın sen ikinci dersten çıkınca buluşalım, olmaz mı?
Ama o saatte bir ameliyat vardı.
Canım, unut o saçmalıkları, yarın sadece sen ve ben varız, tamam mı? Hadi.